Gitti. Ben bende değilim seni seveli. Gözlerin gözümü oyup da gitti. Ben bende değilim gözün değeli. Yüreğim avcuna kayıp da gitti. Güzelliğin aklımı ziyan eyledi. Bakışların beynimi delip de gitti. Sayende yıllardır yarımdı aklım. Geri kalanını alıp da gitti. Bu halimle nasıl şiir yazayım? Yanakların Türkçemi çalıp da gitti. Senin her haline kurban olayım. Saçların tenime değip de gitti. Zırvalarsam, saçmalarsam şaşırma. Gözlerin 12'den vurup da gitti. Ben bende değilim sayende şimdi. Tüm benliğim sana kayıp da gitti. Ben bende değilim seni göreli. Yanıyor bedenim gözün değeli. Rabbim özenerek yaratmış seni. Yüreğim yerinden kayıp da gitti. Kar çiçeğim içinde fırtınalar kopuyor. Hasretinle kavruluyor nefesim. Mevsim yaz, havalar çok sıcak ama hepsinden güçlü yakıyor aşk ateşin.